Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yine hasta sorularınızla karşınızdayız. İşte LİS ameliyatı oldum, ameliyat olduğum yerden apse ve iltihap yapmaya başladı. Bunun e, tedavisi nasıl olur diye soruyor arkadaşlarımız ağırlıklı olarak. E, LİS ameliyatı sonrası kapalı ameliyat yapıldığı için ağırlıklı olarak e, oradan drenajla çoğu zaman da dikiş atıldığı için apseler oluşabiliyor. E, biz açık yaptığımız halde, makatın içerisinden yaptığımız halde e, apse oluşmuyor ama kapalı ameliyatlarda böyle bir risk var maalesef. E, olduğu zaman da çözümü var mı? Var. E, zaten kas kesilmiş olduğu için e, fistülektomi yapılabilir. Fistülektomi ile birlikte eğer e, fissür hattınız duruyor ise fissürünüz çıkartılabilir. Fissürünüz çıkarttıktan sonra da bu kas tamir edilebilir ve e, normal bir hem fissürden hem fistülden aynı anda kurtulmuş olabilirsiniz. Hem de gaz kaçırmaktan, ileriye dönük inkontinans riskinden uzaklaşmış olabilirsiniz. E, mükerrer ameliyatlar bu işte, fistülde mükerrer ameliyatlar e, biraz daha sıkıntılı tabii. Eğer LİS olmuş iseniz ve apse olmuş ise mümkün olduğunca temiz ameliyat yapmak lazım. Ondan sonrasında eğer ve uzatmamadan e, apseyi drene etmek lazım. Bekler, geciktirir. Apse drenajını uzatırsanız fistülün şekli değişebiliyor. Fistül şekli değiştiği zaman da seri ameliyatlara gitmek zorunda kalıyorsunuz. O kasın tamiri o anda mümkün olmuyor. Belki transsfinkterik veya suprasfinkterik bir fistül haline geliyor. Seton ameliyatı yapmak gerekebiliyor. O yüzden eğer apseniz olmuşsa, LİS ameliyatı oldunuz ve fistülünüz oluşmuşsa, apseniz oluşmuşsa erken dönemde boşaltıp temiz takip edip sonrasında on beş yirmi gün sonrasında tecrübeli bir elde hem bu fistülünüzü hem de o kasınızın tamirini yaptırabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dilerim.